Ayman.
Şimdi nerede düğümleniyor konu? Ne isteniyor, ne alınamıyor?
Konu Galatasaray ne mutlu Türk'üm diyene Fenerbahçe'de yurtta su cihanda su tarzı Atatürk tişörtleri veya pankartlarının da bu sözleşmeye ekletilmesini istiyor. Riyad yönetimi de maalesef bunu yeni sözleşmenin içine eklemiyorlar. Yapmış olduğumuz sözleşmeyle devam edelim. İlk yapmış olduğumuz sözleşme işte İstiklal Marşı, Cumhuriyet'in kutlamaları, Atatürk posterleri, bayraklar, bunlar hepsi kabul görmüş, onaylanmış, imzalanmış anlaşmaydı. Ama bu iki takımın da yeni baştan tekrardan bir talep yapmasından sonra bu kriz maalesef devam ediyor. Yeni bir kriz oluştu.
Peki takımlar bu talebi ne zaman getirdiler? Yani bugün, dün, daha önceki gün ne zaman?
Bu sabah, dün akşam geldiğinde Fenerbahçe Kulübü dün akşamdan söylemiş.
Bu sabah.
Galatasaray Kulübü de bu sabah itibariyle böyle bir talepte bulunmuş. Şimdi iki camianın taraftarı da inanılmaz derecede sosyal medyada talepleriniz karşılanmazsa maça çıkmayın tarzında çok yoğun bir kulüplere fax mail yağıyor. Kulüp başkanları da bu durumu, bu kriz çözülmese biz taraftar